1997 yılından beridir tanıdığım, 2014 yılına kadar beraber çalıştığımız, yetişmemde çok büyük emeği olan sevgili Zafer abiyi 2 dakikalık bir sunuma sığdırmak mümkün değil. O benim tanıdığım en zeki, en pratik, en entelektüel insanlardan biri. Sadece pediatrik hematolojiye dair bilgi ve deneyimlerini değil, aynı zamanda hayata ve yaşama dair birçok deneyimlerini de bize aktaran bilge bir kişi. Zafer abi hekim olarak oldukça prensipli, disiplinli, pratik, gereksiz detaylarda boğulmayan ve çözüme ulaşan bir insan. Her sabah servise çok erken gelir, nöbetçilerden gecenin detaylarını öğrenir, sorun varsa hemen erkenden çözer ve sonra bir bardak çayını alarak seminer salonuna giderek çalışmalarına başlar, bilgisayarındaki müziğini açar. Ak saçlarına bakarak onun Türk sanat musikisi dinlediğini zannetmeyin. Zafer abim rock sever. Bir saat çalıştıktan sonra günün servis ve diğer poliklinik işlerine geçer. Dediğim gibi Zafer abi çok disiplinlidir, çok titizdir. İmzaladığı bütün evrakları çok dikkatli bir şekilde inceler, okur. Yalnız muzip bir talasemili gencimizin kendine 2 adet erkek parfümü yazdığı bir reçeteyi de imzalayıp kaşelediği olmuştur. Günün akşamında eczacı kalfası getirip Zafer abiye gösterdiğinde olay ortaya çıkmıştı. Zafer abi insan olarak çok kültürlü bir insan gerçekten. Meydan Larousse gibi, özellikle tarih, edebiyat, sanat, resim konusunda deniz, derya. Onunla sohbet etmek çok çok güzel. Onunla sohbet edince insan kendisinin ne kadar <laughs> yetersiz olduğunu düşünüyor ama Zafer abi bunu hissettirmeyecek kadar da naif bir insan. Her zaman çok isabetli kararlar vermişti. Gerçi bu emeklilik olayının ben oldukça erken olduğunu düşünüyordum ama pandemi dolayısıyla bu kararın da çok zamanında, güzel bir zamanda verilmiş olduğunu fark ediyorum. Kendisine çok güzel, çok mutlu bir emeklilik diliyorum. O benim her zaman sevgili Zafer abim olarak kalacak. Saygıyla, sevgiyle onu kucaklıyorum.
Zafer abi merhaba. Umarım iyisindir. Zafer abimi tanıyalı da aynı Gönül ablada olduğu gibi 30 yıl olmuş. Bugün bu videoyu çekerken zamanın nasıl su gibi aktığını ve güzel geçirilen zamanların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hissettim.
Ben asistandım. Zafer abiler geçici olarak bizim bilim dalımıza eğitim amaçlı geldiğinde Zafer abi de benim uzmanımdı. Çok güzel şekilde çalıştık. Güzel günlerdi. Daha sonra da yıllarca birbirimize destek olarak saygıyla, sevgiyle çalışmalarımız devam etti. Zafer abimi de Gönül ablamı da gerçekten çok özlüyorum. Ama onların çok mutlu olduğunu bilmek beni elbette rahatlatıyor. Zafer abimin de bundan sonraki yeni hayatının çok sağlıklı, mutlu, huzurlu ve bol WhatsApp'la <laughs> geçmesini diliyorum. Saygı ve sevgilerimle Zafer abi. Hoşça kalın. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle.
Sayın hocalarım, sevgili arkadaşlarım, 1993 yılında SSK Bakırköy Doğum Evi'ne asistan olarak başladığım andan itibaren sevgili ağabeyim Doktor Zafer Şalcıoğlu ile çalışma fırsatı buldum. İyi ki çalışmışım, iyi ki onunla birlikte vakit geçirmişim, iyi ki bu kadar çok şeyi paylaşmışım dediğim kişilerden birisidir kendisi. Her zaman sorunlara çözüm bulan müthiş zekası, anlayışlı, ne zaman kaşlarımızı çatsak yanımızda olan ve bizi anlamaya çalışan babacan tavırları. Onun haricinde hematoloji, onkolojide olan sorunlarımızla, streslerimizle, kaygımızla her zaman baş edebilen yetkileri, aynı zamanda derin Osmanlı tarihi, Yunan mitolojisi hakkındaki görüşleri ve fikirleriyle hem çok iyi bir çocuk hematoloğu, hem çok iyi bir abi, hem de aynı zamanda çok iyi bir sohbet hocası olmuştur bizim için. Çok erken emekli oldu. Ben 2015 yılından itibaren İstanbul Tıp Fakültesi Çocuk Hematoloji Onkoloji'ye geçtim. Ayrılmak birazcık zor oldu. Ama her zaman onun fikirleriyle, her karşılaştığım olayla, onun bize yol göstericiliğiyle kendisini her zaman hatırladım. Erken bir emeklilik oldu ama belki de her insanın sağlıklı, zinde, huzurlu olduğu bir dönemde emekli olması insan hayatında karşılaşabileceği en güzel şeylerden bir tanesi. Onu her zaman çok sevdik, ekip olarak çok sevdik. Çok güzel şeylere imza attığımızı düşünüyorum. Önce SSK Bakırköy Doğum Evi Çocuk Hematoloji Onkoloji ekibi, arkasından da Kanuni ekibi olarak.
Kendisine bundan sonraki hayatında da mutluluklar, başarılar ve sağlık dolu bir yaşam diliyorum. Her zaman çok seveceğimizi, sayacağımızı, çok güzel anılarla hatırlayacağımızı söylemek istiyorum. Saygı ve sevgilerimle.
90'lı yıllarda Doktor Zafer arkadaşımla yakın tarihlerde İstanbul'da üniversite hastaneleri dışına atanan ilk çocuk hematologları olarak SSK hastanelerinde göreve başladığımızda çok büyük bir hasta potansiyeliyle karşı karşıya kaldık. Anadolu yakasında ben Göztepe'de, Zafer ve Gönül arkadaşım Avrupa yakasında Bakırköy'de göreve başladılar. Karşımıza tedavisiz ciddi sekelleri ve sorunları olan hemofili hastaları, çok sayıda talasemi hastası ve lösemi hastaları, faktör temininde uygulamalarında sıkıntılar, eritrosit trombosit temininde zorluklar, aferez üniteleriyle ilgili ciddi sorunlar vardı o dönemlerde. Sorunlarımızın ortak olması nedeniyle görüşmelerimiz ve çalışmalarımız sıkça oldu. SSK yöneticileri hem altyapının hazırlanmasında hem ilaç temininde ciddi zaman zaman yardımcı olsalar da zaman zaman da sorun da çıkardılar. Zafer arkadaşımın önerisiyle hemofili hastalarının daha iyi izlenmesi için o dönem hemofili karneleri tasarlayıp çıkarttık ve çok da faydasını gördük. Arkadaşımız özellikle hemofili hastalarına emeği oldukça fazladır. Nadir faktör eksikliklerinde de geniş serilere sahip olduğunu biliyorum. Mesleki tartışmaların dışında tarih sever arkadaşımızdan özellikle Türklerin tarihini dinlemek çok keyiflidir. Bugünlerde Türklerin tarihiyle ilgili bir kitap da yazdığını ve yayınlamaya hazırlandığını biliyorum. Yayınlanmasını da merakla bekliyorum. Aslında bakarsanız emeklilik bence çok erken oldu. En kısa zamanda aramıza döner diye umuyorum. Her şey gönlünce olsun. Sevgili arkadaşıma hayat boyu başarılar diliyorum.
Sevgili Zafer, öncelikle emeklilikteki bundan sonraki yaşam sürende sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Sevdiklerine çok güzel günler geçirmeni temenni ediyorum. Tabii Zafer'le bizim tanışmamız takriben 15 yılı aşkın bir süredir. İyi bir dostuz, iyi bir arkadaşız. Kendisi çok iyi bir insan. Yani dost. Zafer'le tabii bu 15 yıl içerisinde yaklaşık biraz daha fazla 17-18 yıl olabilir. Çok güzel anılarımız var. Özellikle kongreler. Kongreden kongreye karşılaştık ama çok güzel anılarımız da oldu.
Zafer gizemi seven bir arkadaşımız. Böyle direkt olarak bir şeyi tam direkt ifade etmez. Ben de bir iki anımızda gizemli bir anımızı paylaşacağım. Açıklamasını Zafer isterse yapabilir. Bunlardan birisi 2010 yılında Buenos Aires'teki Dünya Hemofili Kongresi'nde bir papaz okuluna girdik. Ama niye girdik, neden girdik? Çok da güldük. Tabii gülmemizin gerekçesi o papaz okulundaki karşılaştığımız olay. Daha doğrusu papaz okulu olduğunu sonradan öğrendiğimiz bir binaya girdik. Sonra baktık ki papaz okuluymuş, çok güldük. Zafer'cim isterse bunu açıklayabilir. Bir ikincisi de SIOP Kongresi Cape Town'da 2015 sanırım. Orada yine bir akşam olmak üzereydi. Böyle bir Mandela'nın bağımsızlık, hapisten çıktıktan sonra bağımsızlık konuşması yaptığı mekana yakın bir alandaydık. Yine orada böyle bir bankadan para çekme durumu oldu. Daha sonra başka olaylar yaşadık. Orada da çok güldük ama bu tam bir komediydi. Aklıma geldikçe hala gülüyorum. Zafer'cim arzu ederse bu konuya da açıklık getirebilir kendisi. Bu iki anı Zafer'le benim için unutulmaz olduğu için burada gündeme getiriyorum. Tabii hafif bir muzurluk tarafı da var çünkü ikisinin de gerekçesi aynı. Unutamayacağım bir anı olması gerekçesiyle burada paylaşmak istedim. Tabii Zafer bir özelliği de müziği. Her tür müziği seviyor. Klasik müziği seviyor. Yurt dışına gittiğimiz zaman zaten baktığımız iki konu vardı. Bir kitaplar, iki müzik. Kasetleri, CD'ler. Kasetleri de CD demek daha doğru. Bunları inceleyip bakmak ve her biri hakkında da farklı farklı yorumlar, farklı farklı düşünceleri olurdu. Tabii çok sevdiğimiz bir abimiz Ömer Devecioğlu, duayen abimiz. Sohbetimizin bir kısmında da Zafer'le Ömer abiyle ilgili anılar da çok paylaşırdık. Bu da tabii aramızdaki konuşmalarda geçen üçüncü bir konu. Bunu da isterse Zafer yine açıklayabilir. Zafer hep gizemli böyle konuşmayı sevdiği için ben de bu gizemli konuşmamı yaptım. Bundan sonraki yaşamında mutluluklar diliyorum. Evlatlarıyla, sevdikleriyle, eşiyle sağlıklı, huzurlu nice yıllar geçirmesini temenni ediyorum. Aslında tabii bizim de emeklimiz yaklaştı. Tabii emekli olan kişi biraz camiadan uzaklaşıyor ama yine de biz hep gönüller bir olsun diyeceğim. Ama yine de zaman zaman toplantılara, kongrelere, sempozyum bir ara geleceğimiz kanaatindeyim. Sevgiler, iyi bir dost, iyi bir arkadaş olarak Zafer'i hep aklımızda unutmayacağız.
Merhabalar. Bugün burada hematolojide 30 yıllık yol arkadaşım Doktor Zafer Şalcıoğlu ile ilgili anılarımı paylaşmak için karşınızdayım.
30 yıl dile kolay, anı çok ama ben hematoloji maceramıza nasıl başladığımızı anlatmak istedim. Ben Çapa Çocuk'taki ihtisasım sırasında da hematoloji sevdalısıydım ve ihtisasımın bitiminde 7-8 ay süreyle Gündüz Gedikoğlu Hoca'nın yanında hematolojide supervisor olarak çalışmıştım. Daha sonra mecbur hizmet için geldiğim Bakırköy Doğum Evi Kadın ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde Zafer'le yollarımız kesişti. Mecbur hizmet süremin bitiminde Çapa'ya geri dönmek üzere izinlerimi almıştım. Ancak o dönem bir SSK hastanesi idi Bakırköy ve SSK hiçbir şekilde kurum dışına muvaffakat vermiyordu. Başhekim beni çağırdı ve ben seni geçici olarak Çapa'ya göndereyim, daha sonra gel burada hematoloji servisini kur dedi. Ben bu işin ekip işi olduğunu, tek başına yürümeyeceğini söyleyince de yanına bir arkadaşını daha al dedi. Hematoloji merakını bildiğim Zafer'e teklif götürdüğümde hemen kabul etti ve birlikte 9 aylığına Çapa Çocuk Hematoloji'ye rotasyona geldik. Ancak 7. ayda başhekimimiz bizi geri çağırdı. Yeter artık Çapa'da sosyetik sosyetik gezdiğiniz, gelin burada artık servisi açın dedi. Bize boş bir servis verdi. Hasta yatakları bile yoktu. Çalın, çırpın, ne yaparsanız yapın, bu işi halledin dedi. Biz de yanımıza aldığımız sorumlu hemşiremiz ve gerçekten bize çok emeği geçmiş olan doktor arkadaşımız Doktor Hülya Sayılan Şen'le birlikte hastaneyi dolaştık. Bir kadın doğum servisinin tadilatta olduğunu, yataklarının bir koğuşta depolandığını gördük ve bir gece baskınıyla bu yatakları kendi servisimize taşıttık. Daha sonra her birimiz nöbetimizde nerede boş bir serum askısı bulsak, nerede bir boşta komodin bulsak servisimize taşıdık. Bu şekilde çalma çırpma bir şekilde hakikaten hematoloji servisini açtık. Daha sonra tüm ekipmanımız peyderpey tamamlandı. Bir yılın sonunda yan dal ihtisasları konuşulmaya başlandığında başhekim ikimizi birden göndermeyeceğini, servisin kapanmasını kabul etmeyeceğini söyledi. Burada sevgi ve rahmetle andığım Gündüz Hoca devreye girdi. Hastaneye kadar gelip başhekimi ikna etti. Her gün birimizin gelip yarımşar gün vizit yaparak hizmeti sürdürmesini Bakırköy'de sağladı. Ve bu şekilde ikimiz birden Çapa Çocuk Hematoloji'de yan dal ihtisasına başladık. Bu arada serviste sürekli bir çocuk uzmanı bulunacaktı. Daha sonra çocuk onkoloğu olan Doktor Ferhan Akıcı arkadaşımız da bu şekilde ekibe katılmış oldu.
Ekibimize katılan diğer peyderpey arkadaşlarımızla birlikte zaman içinde hematoloji servisimiz Türkiye'nin en yoğun çalışan, en iyi merkezlerinden biri haline geldi. Ben ekibe, servise katkıda bulunan tüm arkadaşlarıma huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum.
Sevgili Zafer, sağlıklı, mutlu, huzurlu ve keyifli bir emeklilik yaşamı diliyorum.
Sevgili arkadaşım Zafer, uzun yıllar hematoloji alanında binlerce hasta baktın. Daha süren dolmadan emekli olmaya karar verdim. Nadir faktör eksikleri konusunda fenomen oldun. Hayırlı olsun diyorum. Bundan sonraki emeklilik hayatında ertelediğin nice şeyleri yapabileceğin gönlünce günler diliyorum. Beraberiz, beraber olacağız. Hoşça kal.
Merhabalar. Zafer abiyi anlatmak kolay değil. Tanıyan herkes ne kadar çok yönlü bir insan olduğunu bilir. Gerçekten de çok kültürlü, çok sanata düşkün, her şeyi bilen bir insandır. Bir şey sorarsınız, illa o konudaki en iyi bilgiyi bilir. Aynı zamanda çok iyi bir hekimdir. Pek çok alanda da hem hasta danıştığım bir insan hem de fikrini sorduğum bir insan oldu yıllar boyunca. Çok güzel <laughs> zamanlarımız da oldu. Ben uçaktan korktuğum için hep onu yanıma check-in yapardım ve o şekilde o beni uçuş yollarım sırasında sakinleştirirdi. Komik bir şekilde beraber bir teleferiğe bindiğimizde onun da aslında benim kadar uçaktan korktuğunu ve tamamen rol yaptığını öğrenmiş oldum. Bu çok komik oldu gerçekten. Onunla beraber çok kongrelerde yurt içinde yurt dışında birlikte olduk. Özellikle yurt dışında çok kültürlü bir insan olduğu için onun yüzünden bir sürü müze gezdim. Ama gerçek <laughs> anlamda gezdim. Şöyle ki Amsterdam'da bir hayran olduğu bir ressam vardı. Onun bütün tablolarını tek tek anlatmıştı. O tablonun ne anlattığını, ne zaman yapıldığını falan. O kadar bilgi sahibidir. Ayrıca bir özelliği daha var. Fotoğrafın içine girmekten hiç hoşlanmaz. Ben de çektirmeyi çok seviyorum. O yüzden iyi bir ikili olduk. Bol bol fotoğraflarımı çekmiştir geziler sırasında. Bir diğer şeyi, alışveriş yapmaktan da pek hoşlanmaz. Sadece müzik Dükkanlarını arar gittiği şehirlerde. Biz bir yere kadar beraber dolaşıp sonra ayrılıp o müzik dükkanına ben alışverişe giderdik. Sonra buluşur, daha kültür gezisi yapardık. Yıllar boyunca da çok iyi bir hekim olduğu için pek çok hasta danıştım. Özellikle nadir faktör eksikliklerini en iyi bilen insanlardan biridir. Onun da çok erken emekli olduğunu düşünüyorum ben. Yani hiç emekli olacak bir yaşta ve enerjide değil. Ama demek ki kendisi öyle düşündü. Tabii çok kültürlü bir insan olduğu için her zaman görüşmek, her zaman bu güzel dostluğundan, arkadaşından faydalanmak istediğim bir insan. Umarım bir daha görüşme fırsatımız olur. Zafer abi, o aynanın içinden çektiğimiz fotoğrafı unutma Pompidou Merkezi'nde. Hani sunum yapacaktın, beni de çağıracaktın. Ne oldu? Seviyorum seni.